Türkiye'de son yüz yirmi beş yılda birçok yıkıcı deprem meydana geldi. Bu bölge Türkiye topraklarının çoğunu içeren Anadolu levhası da dahil olmak üzere mikro plakalara bölünmüştür.
Many devastating earthquakes have occurred in Turkey.
Arabistan saat yönünün tersine Güney Asya'ya doğru dönerken Basra Körfezi ile Hazar Denizi arasında bir kıta çarpışma bölgesi oluşur.
Into micro including the Anatolian most of rotates counterclockwise Eurasia.
Anadolu levhası kuzey ve doğu sınırları boyunca kayma hareketiyle bu çarpışma bölgesinden kaçmak için batıya doğru hareket eder.
Between the Caspian This collision, the Anatolian west by strikes
Potansiyel olarak zarar veren sığ büyüklük ise beş büyüklüğünden başlar ve levha sınırlarının yakınında yoğunlaşmıştır.
concentrated near plate
Kuzey ve Doğu Anadolu fay zonları, Batı Anadolu uzantı zonu Türkiye'de deprem tehlikesi yüksek bölgelerdir.
The fault zones are areas of high earthquake.
Kuzey Anadolu fay zonu Ege Denizi'nden Doğu Anadolu fay zonu ile kesişime kadar bin beş yüz kilometre kadar uzanır.
The North Anatolian strikes with the East
Türkiye'nin kuzeyindeki Avrasya plakasını sabitleyip çivilersek G P S hızlarının Anadolu plakasının saat yönünün tersine dönüştüğünü, dönüşünü nasıl belgelediğini çok rahat görüyoruz.
G P S data hundred stations. If we plate, see how G P S the counterclockwise
Şimdi fayın üzerinde duran bir bölgeyi yakınlaştıralım.
traveling the fault.
Plakalar fay boyunca sürtünme ile kilitlenirken plaka iç kısımları faya paralel olarak sağ yanal olarak hareket etmektedir.
The plate parallel near the fault
Fayın yakınındaki plaka kenarları bükülüyor ve kayma gerilmesi oluşuyor. Yani kırığın yakındaki bir alandaki istasyonlardan G P S verilerini topluyoruz.
gradually
Hızların kırık boyunca nasıl değiştiğini görebiliyoruz.
through the zone of deformation.
Kuzey Anadolu fay zonu boyunca G P S tarafından belirlenen hareket hızları doğuda yirmi milimetre yılda, kuzey şeridinin hareketinin çoğunu kapladığını, batıda ise yirmi altı milimetre yıl olarak görebiliyoruz. bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz doksan dokuza kadar Kuzey Anadolu fay zonu boyunca on iki büyük deprem meydana geldi. Bunlardan sekizi büyük bir depremin bir sonrakini nasıl tetikleyebileceğini gösteren batıya doğru bir ilerleme ile meydana geldi.
Let's look at related
Kuzey Anadolu fayının yüksek kayma gerilimi biriktirmiş bir bölümüne bakalım.
the opposite side
Bir deprem bu fayın bir bölümünü kırdığında, yani hareket ettirdiğinde fayın karşı tarafları sağ yanal anlamda yer değiştiriyor. Yani sağ yanal atımı diyoruz. Kopma bölgesinin hemen ötesindeki bölgede kopma gerilmesi artarken kopma boyunca ve bitişiğinde deprem tarafından kayma gerilmesinin azaldığını görüyoruz.
hundred fault.
Depremden kaynaklanan stres değişimi buna benziyor.
That earthquake
bin dokuz yüz otuz dokuzda yedi onda dokuz büyüklüğünde bir deprem fayın üç yüz kilometre uzunluğunu yedi metreye kadar yer değiştirdi.
but increased. So
Yani yırttı. Bu deprem kopma bölgesi boyunca kayma gerilimini azalttı ve bitişik segmentler, yani uç uca uzanan segmentler üzerindeki stresi arttırdı.
earthquakes in the western
Böylece bin dokuz yüz kırk ikide yedi büyüklüğünde bir deprem, bin dokuz yüz otuz dokuzda yani onun batısına doğru baktığımızda kırk kilometre uzunluğundaki fayı yırtmış oldu.
fifty-one and occurred that the segment
Batıya doğru ilerleyen depremlerin ardından kırk üç, kırk dört, elli bir, elli yedi ve altmış yedi olarak devam etti ve daha sonra doksan dokuzda iki büyük depremle kendini gösterdi.
fault and the next segment.
Kuzey Anadolu fayı yüzyıllardır elastik enerji depoluyordu arkadaşlar.
So
Marmara Denizi'nin batı tarafında bin dokuz yüz on ikide Mürefte'de Kuzey Anadolu fay zonunun kuzey şeridinde büyük bir deprem daha olmuştu.
of Eurasia, Anatolia, and advanced
Bu Marmara'nın en son geçirmiş olduğu büyük deprem, yani doksan dokuzdan önceki depremdi.
issue an earthquake forecast.
E, tabii ki bu depremden önce de bin sekiz yüz doksan dört, bin yedi yüz altmış altıda depremler oluşmuştu ve biz burayı sismik boşluk olarak kabul ediyorduk.
Third
Yani sismik boşluk dediğimiz neydi? Uzun süredir deprem üretmesi gerekip de üretmeyen, kopma yaşanmayan yerlerdi.
by the Düzce
E tabi dolayısıyla İstanbul deprem tehlikesi çok yüksek olan dünyanın mega kentlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. E, G P S gözlemleri Türkiye'nin batı kıyısı ve açık deniz Yunan adaları boyunca otuz üç milimetre bir yılda kuzeye doğru güney uzantısını gösteriyor arkadaşlar.
earthquake city.
Ve bu bölge genelinde tehlike oluşturan normal faylanan kabuk depremleri, yani biz ne diyorduk normal faylanmaya? Çökme depremlerinden bahsediyorduk değil mi?
And
Ters fay olsaydı yükselme olacaktı.
not
Kabuk depremleri oluşabiliyor.
since
Şimdi örnekler arasında bin dokuz yüz yetmiş Gediz depremi var arkadaşlar.
analysis forecast chance of a major
Şimdi Gediz'e de geleceğiz. Bu animasyon hazırlanırken tabii yabancı bir kaynaktan aldık bunu. yüzde kırk yedi otuz yıl içerisinde deprem olma riski diye bir daha önce hatta bir hocanın da sürekli bunu söylediği bir yayın vardı. Bu yayın çürüdü zaten. Bunun çürüdüğünü biliyoruz. yüzde kırk yedi dediğinizde otuz yıl içerisinde her yıl yüzde ikiye denk geliyor. Yani matematik bilenler bunu az çok hesaplayacaktır. Şimdi bakın Gediz depremi, burada bir açılma olayından bahsediyoruz. iki bin yirmi Sisam Adası depremi de buna örnek olarak gösterebiliriz. Bu Anadolu'daki açılmadan bahsediyoruz.
the southernmost boundary of the Anatolian.
Doğu Anadolu fay zonu. Evet, Anadolu levhasının güneydoğu sınırı sol yanal Doğu Anadolu fay zonudur. G P S gözlemleri kuzeydoğu Doğu Anadolu fay zonu boyunca on milimetre yani bir santimetre yılda, kuzey şeridi boyunca ise üç milimetre yılda, güney şeridi boyunca yedi milimetre yılda olarak G P S verileri göstermektedir. Doğu Anadolu fay zonu son beş yüz yılda önemli bir deprem üretmemişti.
Historical records.
Tarihsel kayıtlar on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başlarındaki büyük depremlerin yerlerini ve yaklaşık büyüklüklerini gösteriyor. E, bin dokuz yüz altmışlara gelindiğinde sismik ağlardan elde edilen veriler çok daha sağlıklı olmaya başladı. Tabi depremin merkez üssünde hem de büyüklüklerini doğru bir şekilde belirleyebiliyoruz. altmıştan beri. E, iki yüz yıllık bu tarihte Doğu Anadolu fay kuşağının üzerinde kuzey ve güney kesimlerinde bin sekiz yüzden iki bin yirmi ikiye kadar büyük bir depreme ev sahipliği yapmadığı göz önünde. E, daha önceki tarihi kayıtlara bakıyoruz. Kuzey şeridinin bin beş yüz kırk dörtte büyük bir deprem yaşadığını görebiliyoruz. Ve bin beş yüz on üç, beş yüz yirmi birde güney şeridinde büyük depremler meydana gelmiş. Yani altı Şubat iki bin yirmi üçteki o büyük deprem sürpriz değildi. altı Şubat iki bin yirmi üçte Ölüdeniz Narlı'da deprem kopması başladı. Doğu Anadolu fay zonunun güneyine doğru on saniyede ulaştı. Ardından seksen saniye boyunca kuzeydoğu ve güneybatıya sekiz metrenin üzerinde tepe kayması ile toplam üç yüz elli kilometre uzunluğunda yırtıldı, yayıldı. yedi onda sekizlik deprem sonrasında kopma bölgesi boyunca stres azaldı. Ancak kuzey şeridindeki stresi arttırdı. E, dokuz saat sonra yedi onda altı büyüklüğünde bir deprem kuzey tarafındaki çardak, çardak fayını tetikleyerek yüz altmış kilometre uzunluğunda bir bölümü daha yırttı. kırk saniyede yırttı arkadaşlar bundan ve on metrelik bir hareket, oradaki bloğun hareketini sağladı. Bu Kahramanmaraş depremleri kıtasal bir atımlı fay sisteminde kaydedilen toplam moment büyüklüğü, yani yedi onda altı ve yedi onda sekiz topladığımızda sekiz olan ilk büyük deprem çiftidir. Tabii ülkemizde oluşan bu deprem araştırması sayesinde, araştırma demeyelim de örneği sayesinde bir depremin stresi nasıl değiştirebileceğini ve yakındaki bir fayda deprem olasılığını nasıl arttırabileceğini öğrenmiş olduk. Bu etkileşim, yani fayların, stresin etkileşimiyle deprem kestirimleri için bize biraz daha tabii ki yol göstermiş oldu. Ve genellikle yıllar veya on yıllar boyunca çalıştığını da görmüş olduk. Ancak Şubat iki bin yirmi üç deprem çiftinde olduğu gibi bir deprem birkaç saat veya dakika içinde diğerini, diğer büyük bir depremi tetikleyebiliyormuş.